Arkadaşlar bugün Akinatörle Haalland'ı bulacağız. Evet.
Bu ne yapıyor şimdi?
Yok. Değil.
Ay çok Geldi, çok tuvaletim geldi.
Türk değil. Evet.
Şunu basayım. Şunu basayım.
Hayır. Az daha giyecekti ama karakterin Portekizli mi? Hayır.
Tuvaletim geldi çok.
Brezilyalı değil.
Ben de şu an
Arjantinli değil. Türk. Bilmiyorum. Yaşam. Yo. Hayır. otuz yaşından küçük. Evet. Yabancı. Yok değil. Evet. Evet.
Bakalım.
Evet. Kesin buldu. Budur. Evet. İzlediğiniz için teşekkürler.